Sevgili takipçilerim, Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel tatlı bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. yedi yüz yetmiş dört koyu morum, üç bin dokuz sarım, yetmiş beş pembem, yedi yüz yirmi sekiz yeşilim. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. İğne oyası fular sayfası Hediye Hanım'dan temin ediyorum. Kapıda ödeme kolaylığı vardır. Güvenle sipariş verebilirsiniz. Bu benim örnek mendilim. Ben örnek mendilimi bu şekilde çalıştım. Bir de sizinle yapalım. Arada üç tane zürafa yapıyoruz. Dördüncü zürafamızı yapıp geriye alıyoruz. Geriye aldığımız yere iki tane orta büyüklükte kiprik, ne çok küçük ne çok büyük. Bakın orta büyüklükte iki kiprik yaptık ve bu kipriğimizi büyük yaptık. Ve indik yanındaki zürafanın içine bir zürafa yaptık. İkinci zürafayı yapıp içine geri geçiyoruz. Şu şekilde aldık. Bir küçük kiprik yaptık. Bakın çok büyük değil. Buraya şu şekilde bir tane yaptım. Üste aldım. Buraya bir yuva yapıp tekrar indim. Hangi ipim altta kaldığını anlamadım ama tekrar şu şekilde bir kiprik yapıp yuvamın içine indim. Tekrar buraya iki tane orta büyüklükte kiprik. Bir ve iki. Şimdi üç tane zürafa yapıyoruz. Bir, iki ve üç. üç tane de tekli koyuncu kafesi yapıyoruz. Şu şekilde.
Ben böyle ilerleteyim. Hemen geliyorum. Çünkü hem ipim bitti. Bakın. Hemen geliyorum. Evet, şimdi koyu ipimizi taktım iğneme. Şu şekilde ipimi tutturdum. Bu ipimi sonra keseceğim. Buraya iki tane zürafa yapıyorum. İkiyi geriye alıyorum ve her iki köşeden artırıyorum. Ve sayım üç. Geriye aldım. Tekrar her iki köşeden artırdım. bir, iki, üç ve sayım dört. dördü geriye aldım. Tekrar artırdım. bir, iki, üç, dört ve sayım beş. beş sayımı geriye alıyorum. Artık eksiltiyorum. bir, iki, üç ve dört. Yuvamın içine iniyorum. İndim. Tekrar iki tane zürafa yapıyorum.
Yine her iki köşeden artırarak sayımı beşe kadar çıkıyorum. üç oldu. dört oldu. Pardon, daha dört olmadan dört oldu. Dördüncü sıram diyeceğim. Şimdi dört oldu. Beşinciyi çıkıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş sayımı dörde eksiltiyorum. Alt ipimizi ne kadar gergin çekersek o kadar güzel olur. Orta artırma olursa hafif potluk yaparak yapıyoruz alt ipimizi, unutmayın onu. Yoksa çiçeklerinizin hep kenarında bir potluk oluşur. Ve dört. Yine yuvamın içine indim. Yine iki tane yapıyorum. Bu çiçeğimizi birlikte yapalım. Diğerlerini ben yapıp geleyim. Sonra küçük aşamalarımız var. Yaprak yapacağız. Sonra çiçeğimize farklı bir detayımız var. Nasıl kapı kapatmaydı öyle be. Binayı salladı kadın. Ve dört. Dördü geriye alıyoruz.
bir, iki, üç, dört ve beş. beşi geriye alıyorum ve dört eksiltiyorum. İpim de tam geldi sanki. Evet, tam geldi. Bakın, çiçeğimiz hazır. Gördünüz mü? Şimdi şunları kesiyoruz. Yeşil ipimizi iğnemize takıp geliyorum. Evet, yeşil ipimizi, benim iğnemde ipim varmış, onu değerlendireyim. Şu şekilde bir zürafa yaptım. İkinciyi yaptım. Artırdım, üç oldu. Tekrar geriye aldım ve ikiye eksiltiyorum. ikiyi de geriye aldım. bire eksilttim. Bir de geriye aldım. Bir güzel çektim ve ipimizi kesiyorum. Bakın, bu tarafa da bir tane yaprak yapıp hemen geliyorum. Evet, bakın ben böyle birkaç tane çalıştım. Bir de sizinle yapalım. Şu şekilde ütüyü yiyince duracaklar. Bakın. Bir de sizinle yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Şu şekilde ipimizi bağladık. Şu açılan kısmını hemen keselim. Bir kiprik yapalım. Üste alıp bir güzel çekelim. Bakın. Hemen bu tarafa da yapalım.
Şu şekilde küçük bir kibrik yapıp üste alıyoruz ve bir güzel çekiyoruz. Hepsi bu kadarcık. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.